Şimdi gelelim günün manşetine. Dün akşam aslında aradım C H P lideri Özgür Özel'e, tam da farklı açılar yayını başlamadan önce. O anda açamadı, o beni geri aramış, konuşamadık derken bugün konuştuk ve T V yüz ana habere özel açıklamalar yaptı. Öncelikle MİT Başkanı İbrahim Kalın'la görüşmesinin detaylarını sordum. Kimler vardı heyette, ne konuştunuz diye sordum. Gerçekten özel bir açıklama yaptı Özgür Özel. Ne dedi biliyor musunuz? Yurt dışında C H P'ye terör örgütlerinin, özellikle de FETÖ'nün sızmaması için MİT'ten istihbarat desteği istediklerini ilk kez açıkladı Özgür Özel. Ayrıca Mecliste İçişleri Komisyonu'nda yaşanan o arbedeleri de sordum. C H P'ye zarar vermedi mi dedim. Yaşananlardan üzüntü duyduğunu söyledi.
on beş soru yöneltildi, üç farklı başlıkta sunum yapıldı. Ne görüşme öncesi ne de sonrasında basına fotoğraf verildi.
Görüşme sırasında üç temel konuda sunum yapıldı. P K K, FETÖ ve DAEŞ. Bu sunumların ardından hazırladığımız on beş soruyu yönelttik. dokuz sorumuza yanıt aldık. Kalan altı soruyuysa ayrıntılı şekilde ben tekrar sordum.
Siyasette gözler C H P Genel Başkanı Özgür Özel'le Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın C H P Genel Merkezi'nde yaptığı görüşmedeydi. Görüşme nasıl bir ortamda gerçekleşti, neler konuşuldu? Herkes bu soruların cevabını merak ediyordu. C H P lideri Özel görüşmenin tüm detaylarını T V yüz Ana Haber moderatörü Kübra Para açıkladı.
on Kasım'da Anıtkabir'de karşılaştık. Kendisi iletişimi güçlü, geçmişte de iyi ilişkilerimiz olan bir insandır. Elimi sıkarak mektubumu aldığını belirtti ve uygun bir zamanda sizi ziyaret etmek, sunum yapmak isterim dedi. Bu söz üzerine özel kalemlerimiz arasında iletişim kuruldu ve bir tarih belirlendi. Güvenlik gerekçesiyle saat ve giriş çıkışlar gizli tutuldu.
Peki görüşme ne için yapıldı? C H P MİT'ten ne istedi?
C H P'nin yurt dışındaki ofislerine çok sayıda başvuru alıyoruz. Üye alımları sırasında C H P'ye FETÖ veya diğer terör örgütleri sızmasın diye MİT'ten istihbarat desteği istedik. Özellikle şimdi Amerika'da partiye çok sayıda eyalette temsilcilik açacağız. Orada ciddi bir risk var. Almanya'da da P K K tehlikesi var. Bu konuda yardım istedik. Onlar da büyük bir memnuniyetle buna yardımcı olabileceklerini söylediler.
C H P lideri mecliste İçişleri Komisyonu'nda yaşanan gerginlikle ilgili de konuştu. Süreç iyi yönetilmedi, istenmeyen görüntüler ortaya çıktı dedi.
Seçilmiş belediye başkanına kayyım atayan, bizi on yedi gün boyunca Esenyurt Belediyesi'ne sokmayan, İçişleri Bakanı'na karşı çok iyi niyette başlamış bir protesto gösterisiydi. Aslında orada sakin davranılsa birkaç dakika içinde o protesto bitecekti. Ama süreç iyi yönetilemedi, Ve istenmeyen görüntüler ortaya çıktı.
Yaşanan gerilimden memnun olmadığını söyledi C H P lideri. Normalleşmeyi işaret etti. Arbedeyi nazar boncuğu olarak nitelendirdi.
Keşke ne İçişleri Bakanı ne de bizim arkadaşlarımız o görüntünün içinde olmasalardı. İşin bu kısmına üzüldüm gerçekten. Ayrıca vatandaşın da kavga görmek istemediğini biliyorum. Vatandaş en sert tartışmaları da ister ama itiş kakış görmek istemez. Etkili muhalefet, yapıcı siyaset anlayışı içinde bir nazar boncuğu olsun.